Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Ne demek? Ne demek?
Buyurun, hoş geldiniz.
Hastalıkta en önemli konulardan bir tanesi de psikoloji.
Doğru.
Yani hastanın psikolojisi.
Çok doğru.
Ben birebir yaşadığım için
Evet. Tam da bu noktada hocam biz e, hastalarımıza ücretsiz psikoloji desteği veriyoruz. Tüm kanser hastalarımıza ve refakatçilerine, ailelerine, yakınlarına biz bu hizmeti sağlıyoruz.
hastanenin son dönemlerde gerçekten büyük ivme kaydetti. Yani içeri girdiğiniz zaman bir defa psikolojik olarak herhangi bir olumsuzluk yaşamıyorsunuz. Bu çok önemli.
Doğru.
Bir hastane ortamı yaşamıyorsun.
Evet. Doğru. Burası robotik ilaç hazırlama ünitemiz. Burada doğru hastaya doğru dozda ilacı doğru zamanda vermeyi amaçlıyoruz. Hocam burası kemo suitlerimiz. E, kemoterapi tedavisi alan hastalarımızdan arzu eden olursa özel odasında da alması mümkün. İsterse kemo box'ta, isterse kemo suite odalarda alabiliyorlar.
Bu odaları biliyorum.
Evet.
Bu odalarda bulundum.
Evet.
Bulundum.
Geçmiş olsun evet ailenizde de.
Hem inanılmaz steril bir ortamla karşılaştım. Ee, bir hastanede insanların ilk dikkatini çekecek olaylardan bir tanesi budur.
Evet. Doğru.
Yani o bakımdan gerçekten e, mutlu oldum. Yani her taraf pırıl pırıl, her tür e, kansere burada cevap veriliyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Tüm kanser cerrahisi zaten hastanemizin en önemli özelliklerinden bir tanesi hocam.
Evet.
Tüm branşlarda onkolojik cerrahi hekimlerimizin olması. Hem profesör hem doçent hem uzman doktorlardan oluşan, birazdan bahsedeceğim. Aynı zamanda bir konsey gücümüz de var bizim.
O önemli.
E, haftalık olarak hekimlerimizin bu bahsettiğim onkolojik cerrahi hekimlerimiz, radyasyon onkoloğu, kemoterapi için medikal onkoloğumuzun bir araya gelip hasta ile ilgili değerlendirmelerini yaptığı bir konsey var.
Evet. Değerlendirme yapıyorum.
Hocam burası kemoboxlarımız. Geçmiş olsun. Burada en önemli şey aslında hastalarımızın bir başka sağlık kurumuna gitmesine ihtiyaç kalmıyor. Hocam burada nükleer tıp, yani tanının ilk konulduğu an nükleer tıp, medikal onkoloji muayenesi, ardından e, radyoterapi, cerrahi, yani takibi, tedavisi, her şey bu anlamda burada yapılabiliyor. Merhaba, geçmiş olsun. Hocamız sizi ziyaret etmek ister.
Merhabalar. <clears throat> Geçmiş olsun. Nasılsınız? Merhabalar. Merhaba.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, hamdolsun.
İyi.
İnşallah daha iyi olacağız inşallah.
Bakın ben bu odaya çok girdim çıktım bu odalara. Yani ailemin en yakın fertleri. Hatta geçen sene Kızım için girdim. Şimdi son derece sağlıklı.
Oh, iyi maşallah.
Bu tedaviler sayesinde iyileşti.
İyileşti oraya.
Biz evvelden öcü diye bakıyorduk bu hastalığa. İşte ben ailemin en yakınlarından daha kimleri olsun yani. Abim, babam, kızım şey yaptı.
Bir grip gibi oldu zaten hocam.
<laughs> Grip gibi oldu. İnşallah en kısa zamanda çok sağlıklı bir şekilde çıkacaksınız.
İnşallah.
Çünkü ben yaşıyorum. Yani örneklerini geçen sene, evvelki sene hep yaşadım. Şimdi son derece sağlıklılar. Çok geçmiş olsun.
Burası bizim Hisar Hospital Moral takımımızın hocam burada e, misafirleri var. Siz de bizim kıymetli misafirlerimizden oldunuz.
Hmm.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Bu anlamda e, size teşekkür amaçlı bir sertifikamızı da vermek isteriz. Hocam buyurun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Bu takıma ben de katıldım demek.
Evet hocam.
Harika.